İmzala. Varilleri burada bekletin. Bundan sonra mahkumlar taşıyacak. Devam et.
Ne olmuş? Mahkumlar taşıyacakmış.
Hadi gel. Voleybol oynayalım.
Filiz.
Gel.
Bir şey konuşacağız.
Şu üçünü bana getirin.
Tamam. Siz üçünüz geliyorsunuz. Ben de mi geliyormuşum? Evet, üçünüz de. Nereye?
Gidince öğrenirsin. Sallanmayın.
Hastaneden geldi.
İmzala şurayı.
Sen bırak, ben götürürüm.
Önce doktor görecek.
Tamam dedim, ben ilgilenirim.
Bırak ya, bırak. Neden yalan söyledin Gülten? Neden yaktın Özgür'ü?
Sizin bana yaptıklarınızdan sonra ben size az bile yaptım.
Yalanın ortaya çıkacak.
Sus. Kimse sana inanmaz. Özgür'ü unut.
Ben susmam Gülten. Ceza benim umurumda değil. O çocuk susuz. Paçanı kurtarmana izin vermeyeceğim.
Yürü.
İyi tamam, yürüyorum.
Murat Bey.
Yürü diyorum sana be.
Tamam tamam. Nur Hanım içeri girin siz. Siz burada bekleyin.
Bunları bundan sonra siz taşıyorsunuz. Götürün.
Niye biz taşıyoruz bunları anlamadım ben.
Dediğimi yap. Oyalanmayın.
Günaydın.
Günaydın.
Gülten Hanım yine iş başında. Hiç bitmeyen bir enerjisi var.
Ne yaptı yine?
Gerçi pek şikayetçi olduğum söylenemez. Gülten Hanım burada olduğu sürece benim teftişi bitirmem imkansız.
Bitmesini istemiyorsunuz demek. Tamam.
Doktor bey, bana yardımcı olun. Savcı bey bana inanmadı. Ama siz müdür hanıma anlatırsanız dinler. Kocamı ben öldürdüm. Aliye'nin kardeşi suçsuz yere tutuklandı.
Bu tarafa geçelim. Sabah akşam birer tane alırsınız. Nur. Çok zor şeyler yaşadınız. Sinirleriniz bozuk.
Gülten yalan söyledi. Ben yapmasam yaptım der miyim?
Bilmiyorum. Şu sıra sağlıklı düşünemiyorsunuz. Bir süre bu konuyu düşünmemeye çalışın. Biraz kafanızı dinlendirin.
Çizelgeniz nerede?
Getireyim efendim.
Şu Cengiz.
Olmuş.
Ne biliyorsun hakkında?
Bir şey bilmem lazım.
Etrafımızda dönüp duruyor. Sağlam mıdır? Ne halttır biliyor musun?
Tanımam.
Sana nasıl baktığını gördüm. İşimize yarar.
Sen müthiş birisin.
Düşünelim ne yapabiliriz? Uzatmak için.
Dedim ya, Gülten tek başına yeter.
Evet.
Az önce size seslendim. Dün gece için özür dileyecektim. Ama duymadınız.
Öyle mi? Gerçekten duymadım. Kusura bakmayın.
İkinizden de özür dilerim. Kendimi biraz yorgun hissediyorum. İzin almak istiyorum.
Aa. Tarık nereden çıktı bu şimdi?
Tarık Bey, benden kaynaklanan bir şey varsa...
Sizinle ilgisi yok. Yıllık iznimi kullanmadım. Şimdi de dinlenmek için uygun bir zaman olduğunu düşünüyorum sadece.
Tamam Tarık. <clears throat> Sen öyle diyorsan.